Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda biraz kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Ali Gül. Aslen Trabzonluyum. 1993 Kırklareli'de doğdum arkadaşlar. İlk, orta ve lise eğitimimi Kırklareli'nin ilçesi olan Babaeski'de tamamladım. Lisans eğitimi için Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Eğitim Fakültesi Tarih Öğretmenliğini bitirdim. Şu anda hali hazırda okuduğum yer ise İstanbul Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde yüksek lisansımı yapmaktayım. Arkadaşlar, biz öğrenmekten vazgeçmiyoruz. Ne kadar öğreten tarafa geçsek de bilgilerimize bilgi katarak, yeni bilgiler edinerek kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu videoyu izliyorsanız artık ünite ünite videolar yüklenmeye başlanmış demektir. Ve arkadaşlar, siz bunları izledikçe başarınıza şu kadar bile katkımız olsa, biraz bile katkımız olsa bizi çok mutlu edecektir arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, her şey gönlünüzce olsun.